Evet arkadaşlar, gerçekten yorucu bir tırmanış oldu. Gerçekten yorucuydu. Bu kadar yorucu olacağını düşünmemiştim ve gerçekten tedariksiz çıktık. Biraz küçümsedik bu yolu. Bu kadar dik olmasına rağmen şimdi size tabii ki göstereceğim. Bakın aşağısı gördüğünüz üzere muazzam Kaş'ımız. Burası işte güneşin, ışığın ülkesi Kaş arkadaşlar. Ve biz de şu aşağıdan, şuradan buraya Aras'la tırmandık. Herhalde bir 40-45 belki de 50 dakikayı buldu. Saat tutmadım. Çünkü çok çabuk tırmanacağımı farz etmiştim. Ama öyle olmadı. Gerçekten birçok defa dinlenmek zorunda kaldık. Dediğim gibi yolunuz buraya düşerse bu yolu tedarikli bir şekilde şekeriniz düşecektir. Çikolata alın, özellikle özellikle bayanlara <laughs> söylüyorum ama benim bile ihtiyacım oldu. Yokuş olduğu için, çıkış olduğu için insanı bayağı yoruyor. Dostlar, buraya mutlaka gelin. Hepinize sevgi, saygı ve ben şimdi burada Aras'la oturup şöyle güzel bir su içeceğiz. Ondan sonra aşağı doğru yürümeye başlayacağız. Umarım daha kolay olur ve evimize gideceğiz. Gerçekten kurt gibi acıktık. Güzel bir kardiyo oldu aynı zamanda bizim için. Dostlar, bu manzarada sevgiyle kalın.